Değil.
Bekle.
Aa, daha pas verme.
Pası da çok iyi.
Pas verme.
Ama ben de böyle yaptım.
Git al onu.
Otistikleşmeyin he. Ama adam bok gibi pas atıyor, daha hassasiyet ayarı yok.
İlk sen.
Bekle. Arkadaşlar ben gelişine vuramıyorum, o yüzden birazcık duran topa vuracağım. Bu arkadaş sert vuramadığı için gelişine. Gördünüz mü arkadaşlar, kale mükemmel. Sen tutmadın ki oğlum.
Tuttu.
Tamam. Yalnız biraz yüksek sesle konuşun, kameraya çekmeyin.
Bu ara hayır ya, kaleye geç.
Koşal gel.
Oğlum kaleye geçsin.
Oğlum spastikleşme.
Video battı ya.
Sen baktın
Yusuf al.
Lan bana niye veriyor?
Oğlum.
Oğlum yapma. Bak böyle yapma ya. Ya bir tane yaptı anasını satayım.
Ayağım acıyor ya.
Ayağını sikeyim zaten öyle atıyor.
Girişine veremiyorlar.
Oradan ben de atarım.
Ay, oy. Bu ara sağ mükemmel.
Kaleci berbat ama.
Ya. Topun sesi ya.
Videonun başlıyor, gelişine vuruş. Tak.
Kendimi getiremedim orada.
Gelişine vuramıyor.
Gelişine vurmadı.
Vurdu.
Vurmadı.
Ya sen mal mısın? Adam attı, ben de vurdum.
Kaleye geç.
Ama zaten sanki girecek.
Oh.
Bak yine yaptı aynı mallığı.
Oğlum ayağımın içine.
Tamam ver hadi topu. Böyle uyuşuk takımla oynanmaz ki böyle.
Sen vur yine.
Bence rahatsızlık var.
Çıplak elle olma şimdi elin.
Normal vurma.
Ben onu.
Arkadaşlar video bitiyor.
Neden lan?
Erken Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.